Selam gençler, ben Alfa, ne haber, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir gençler. Bu videomda sizlerin karşısına harika, efsane, muhteşem bir video ile çıkıyorum. Bu videomda arkadaşlar Minecraft'ta gelmesi gereken başarımlar adında yepyeni bir video hazırladım. Videomuzun konsepti tamamen şu şekilde arkadaşlar. Siz değerli takipçilerimden şöyle bir şey istedim. Arkadaşlar Minecraft'ta gelmesi gereken başarımları bana yazar mısınız? Yani Minecraft'ta şu başarım olsa çok güzel olurdu dediğiniz başarımları yorumlar kısmına yazın dedim. Ve arkadaşlar sizin yorumlarınızdan çoğunu aldım ve şimdi bunu da videoya döküyorum arkadaşlar. Cidden çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Cidden bunun emeği, montajı, renderı bayağı bir uzun sürecek. Ve sizlerden sadece tek bir isteğim var arkadaşlar. Kanalımızda son üç dört aydır ürettiğimiz Minecraft içerikleri YouTube Türkiye'de neredeyse ilk arkadaşlar bunların çoğu. Ve sizlerden tek isteğim ise eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup yanındaki çarktan bildirimlerden tümünü açarsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bildirimler çok önemli gençler. Çünkü siz bildirimleri açtığınız anda ben bir video attığım zaman size anında bildirim gelir ve siz de videoyu izlersiniz. Bu aralar bildiğiniz gibi hem okul var hem YouTube'la uğraşıyorum. İkisini birden gerçekten yürütmek bayağı bir zor oluyor. Sizlerden de sadece tek isteğim kanala abone olup bildirimlerden tümünü açmak. Benim üç dört saat uğraştığım bir video siz üç saniyenizi ayırarak bir like atarak cidden benim emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Burayı çok uzattım biliyorum. İnşallah bana sövmeyin. Her neyse şimdi isterseniz direktmen videomuza geçelim. Bu arada video hoşuna gittiyse like atmayı deneyebilirsin. E, ilk başta arkadaşlar Minecraft'ta gelse harika olabilecek bir başarımı söylüyorum. Tüm yapıları keşfet arkadaşlar. Cidden bu gelse Minecraft güzel olur. Yani evet güzel olur. Daha fazla uzatma işte Alfa. Ne uzatıyorsun? İkincisi arkadaşlar Netherite fener yap başarımı da gelse Minecraft güzel olur. Üçüncüsü arkadaşlar papağanlarla dans et. Dördüncüsü arkadaşlar tüm köylü meslekleriyle ticaret yap. Beş, beşincisi arkadaşlar üç yüz yirmi bloktan M L G yap. Altıncısı arkadaşlar Warden'ı kes. Yedincisi arkadaşlar mavi aksolotla Wither kes. Cidden bu bayağı güzel olur bu arada. Umarım bu gelir. Sekizincisi arkadaşlar tüm kafaları topla. Dokuzuncu bir başarımız arkadaşlar bir köylüyü ende götür. Onuncusu arkadaşlar oyundaki tüm canlılardan bir tane öldür. Şimdi ise arkadaşlar bu başarımların isimleri ne olurdu? İlk başarımıza ne demiştik? Tüm yapıları keşfet ve bu başarımın ismi arkadaşlar burayı kim yaptı? İkincisi arkadaşlar Netherite fener yap. Bu başarımızın ismi bu zor bir işti. Üçüncüsü arkadaşlar papağanlarla dans et. Bu başarımızın ismi biraz eğlence olabilirdi. Dördüncüsü arkadaşlar tüm köylü meslekleriyle ticaret yap. Bu başarımızın ismi de esnafa yardım olabilirdi. Beşincisi arkadaşlar üç yüz yirmi bloktan M L G yap. Bu başarımızın ismi bir kovayla olabilirdi. Altıncısı arkadaşlar Warden'ı kes. Bu başarımızın ismi müdüre tek ayak olabilir. Arkadaşlar mavi aksolotla Wither kes. Bu başarımızın ismi en nadirle en zorlu olabilirdi. Gerçi bu biraz saçma olabilir. Bunu siz yorumlara yazın arkadaşlar. Mavi aksolotla Wither kes başarımızın ismi ne olabilir? Evet.
Sekizincisi arkadaşlar tüm kafaları topla. Bu başarımızın ismi herkesin kellesi olabilirdi. Dokuzuncusu arkadaşlar bir köylüyü ende götür. Bu başarımızın ismi taşımamız gerek olabilirdi. Cidden bayağı iyi. Onuncusu arkadaşlar oyundaki tüm canlardan bir tane öldür. Bu başarımızın ismi de seni cani olabilirdi. Bu arada bu başarımızın ismi o kadar çok dedim ki arada bazı kelimeleri yutmuş olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada bana bunları söyleyen Mahsum e, Güneş kardeşime de çok teşekkür ederim. Bayağı güzel döktürmüş yani. Çok teşekkür ederim kardeşim sana. Adamın dibisin. Ve de arkadaşlar Minecraft'ta şöyle başarım da gelse cidden bayağı güzel başarım olabilirdi. Ama bu bayağı bir zor arkadaşlar. Bence Nether ve dünyadaki bütün canlıları End'e getirdiğimizde End'e yeni bir dünya başarımı da gelebilir. Bunu da bir takipçimiz yazmış. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Ama gençler şu anda bunu dikkatli bir şekilde incelediğimiz zaman arkadaşlar bu çok zor. Gerçekten bayağı zor. Böyle bir başarım gelse yapılabilme ihtimali ne kadar inanın hiç bilmiyorum. Ama böyle bir başarım gerçekten güzel bir başarım sayılabilir. Hatta efsane başarım olabilir. Eğer bu gerçekleşebilirse bile. Evet gençler, onun haricinde daha bana yardım etmek isteyen birçok arkadaşım var. Onlara da çok teşekkür ederim. Şu anda onların hepsine tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Diğer yardım eden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, siz de bana söylemek istediğiniz, yani bir sonraki videoda şu başarım olsa oyunda çok güzel olur dediğiniz başarımlar arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizin de başarılarınızı alabilirim. Hatta alırım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm uzun bölüm olacak. O yüzden hepinizin başarımlarını bekliyorum gençler. Evet. Dediğim gibi bana yardım eden herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.